Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Türk mod nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk olarak Google'a giriyorsunuz. Buradan Granny Türk mod yazıyorsunuz. Ben nereden yazın. Granny Türk mod yazıyorsunuz. Sonra buradan Game Jolt'a tıklıyorsunuz. Granny Türk mod diyor. Açılsın biraz. Bekliyoruz. Tam tıklayamamış. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan aşağıya geliyorsunuz. Burada Granny Türk Mod Mobil yazıyor. Burası da burada da yani Granny Türk Mod Mobil bu telefonlar için, aşağısı da şeyler için galiba. Bilgisayarlar. Şimdi böyle bir yere atıyor. Buradan geri diyorsunuz. Sonra bir daha Granny Türk Mod Mobil'e tıklıyorsunuz. İndirme şeyi gelecek. Evet.
İzlenen diye gösterdiğim video var ya yani. 3232 kişi izlemiş.
Sen şimdi bunun inmesini bekleyeceğiz. Neyse ben size direkt söyleyeyim arkadaşlar. Bir dakika. Bu indikten sonra tıklıyorsunuz zaten. Ben eskiden yüklemiştim. Aynı dosya deminki yüklediğimizde bunu oradan işte ben yüklensin. Hatta Türk mod olduğunu şöyle de kanıtlayayım. Sonra aynı şeyleri falan.